Tuzhurmatu Eğitim Bölümüne bağlı Okuryazarlık Bölümü sergi düzenledi. Sergide el işleri, antik eşyalar ve geleneksel yemekler sergilendi. Etkinliğe Eğitim Bakanı Vekili Muzahim Casim, Selahattin Eğitim Müdürlüğü Okuryazarlık Bölümü Müdürü Adnan Deham ve çok sayıda eğitimci katıldı. Eğitim Bakanı Vekili sergiye olan ilgiden memnuniyetini dile getirerek okuryazarlık alanındaki desteğini yineledi.
تعددت الأعمال في هذا المعرض بين الرسم والنحت والخياطة.
Bu sergideki eserler resim, heykel, dikiş ve dokuma gibi farklı alanlarda yer almakta, ayrıca bazı eski el sanatları da sergilendi. Tüm bunlar Iraklı bireylerin özel yetenek ve bilgi birikiminin göstergesidir. Ancak bu yetenekler doğru şekilde geliştirilip desteklenmeli. Bugün merkezlerimiz ve okullarımız yalnızca eğitim vermekle kalmamalı, aynı zamanda hayat becerilerini de öğretmelidir. Bu sergiye ziyaretimiz bu potansiyellere ve ilgili şube sorumlularının gösterdiği büyük çabalara destek olmaktır.
Birinci kere de reis cihaz tenfizi vekil vezir hazır oldu bu ma'rada. Bu da delalet verdi memlekette olan kabiliyet, memlekette olan cuhud bu mahvul içinde, merakizde. Turathi işlerimizi bugün gösterdik. Memleketimizin turatı neydi? Memleketimizin içinde olan geçmiş tarihler neydi? Bunları hepsini açıkladık Maali Vezir için.
Sergide özellikle el emeğiyle yapılmış ürünler büyük beğeni topladı. Ziyaretçiler geleneksel işçilikle hazırlanmış ürünlere hayran kaldı.
Hakikaten el işleri ve fenni ve ibdai levhat ve hatta ilmi yani şeylerde de müşareke edipler, güzel efkarlar veripler. Ben temenni ederim yani bütün yani i'lam kısmı ve bütün televizyonlar ve kanavatlar böyle şeyleri mütabaa etseler ve baksalar ve tebrik ederim özlerine.
Ama hamısı geçen neden neşat kısmı mahvul ummiye. Yavaş yavaş gittik, bu alemi hamısını çektik, hamısını araştırdık, hamısını şeyler. Yani işte gözünüzden görürsünüz, güzel güzel şeyler, güzel güzel yapılar, el işi, hıyata işi olsun, eğer nahat işi olsun. İnşallah biz bu yoldayız, bu yola hizmetler kabul.